Ne oldu?
Ne oldu? Ben ona öyle güvendim, öyle sevdim. Etrafında diyorum ya hiçbir takipçisi ya da arkadaş ortamında hiçbir kız yoktu. Ama Fatih iş yerindekilerle meğersem yakınmış. Onun için çok normalde kız arkadaşı yokmuş. İş yerindeki kız arkadaşları zaten ona yetiyormuş.
Nasıl yani iş yerinde kız arkadaşları ona? İş arkadaşlarıdır.
İş arkadaşları ama dediğim gibi herkesle arkadaş olan bir insan değil. Hani onunla arkadaş oluyorsa Fatih, ben orada bir art niyet ararım.
Hı.
Fatih'in çünkü normalde kız arkadaşı yok.
Normal arkadaşı.
Yok, normal hiçbir kız arkadaşı yok.
Niye?
Sadece bir tane var, evli, çocukluktan beri görüşüyor. Ona güveniyorum, onu ben de tanıyorum. Yok, ben kıskancım, istemiyorum.
Hayır. Şimdi siz kıskançsınız diye mi Fatih'in normal kız arkadaşları yok? Yoksa Fatih'in zaten kız arkadaşları hiç yok muymuş?
Hem yok, hem de ben zaten kıskancım, istemiyorum. O iş yerindekileri de istemiyorum.
Kim o iş yerindeki?
Bir kadın yani, çalışan, böyle ofiste çalışan, birbirlerini çok da görmedikleri, genç, güzel.
Hı.
Öyle Fatih'in arada arabayla da eve bırakabildiği Burcu diye bir kadın.
İş arkadaşı değil mi Burcu?
Tabii iş arkadaşı ama diğer bütün erkekler iş arkadaşı. Onun dışında bir tek kadın Burcu iş arkadaşı.
Fatih'le aramız çok iyi. Zaten o benim üst kademe yöneticim. Benim onun kadar iyi olabilmem için 40 fırın ekmek yemem gerekiyor.
İş yerinde bir tek kadın Burcu mu var?
Hayır ama Fatih'in işleri nedense hep o hallediyor.
Belki yakın mesai arkadaşıdır.
Yakın değil, Fatih sahada çalışıyor.
Tamam.
İş yerinin aracıyla sahada çalışıyor. Burcu ofiste normalde.
Hı.
İletişim halindeler telefonda. O soruyor işte, hesapları soruyor. Sen işte ne yaptın, bugün ne sattık, ne yaptık bunları. Burcu da o sırada cevap veriyor. Haftada birbirlerini anca bir kere falan görüyorlardır yani.
Ben ofis elemanıydım. Fatih sahaya gidiyordu çalışmak için. Ben de masa başı işler yapıyordum. Zaten sürekli yüz yüze gelemiyorduk. Haftada bir falan buluşuyorduk. Sürekli konuşuyorduk yani açıkçası.
Hani böyle çok yakınlık kuracak bir seviyede normalde değiller iş şartları altında.
Çok yakınlık kuracak seviyede değillerse biz Burcu'ya niye taktık böyle?
Niye taktık? Çünkü hiçbir insan haftada bir görüştüğü insanın fotoğrafını paylaşıp altına kalpler atmaz. Ben yapmam.
Şimdi sizin eski eşiniz Fatih, Burcu'nun fotoğrafını paylaşıp altına kalp mi atıyordu siz evliyken?
Hı hı. Yok, Burcu Hanım yapıyor bunu.
Burcu kimin fotoğrafını paylaşıyor?
İş arkadaşlarıyla birlikte Fatih'in fotoğrafını paylaşıyor.
Toplu fotoğraf paylaşıyor.
Altına da toplu ama o toplu fotoğraflarda hep Burcu ile Fatih yan yana.
Ya.
Araya hiç giren ikinci, üçüncü bir şahıs yok. Hep onlar yan yana. Bazen hatta bazı fotoğraflarda Burcu böyle objektife bakmıyor, Fatih'e bakıyor.
Eşinden boşanmasından bana ne ya? Özden zaten tuhaf birisi, böyle kompleksleri falan var. Ki yani boşanmışsın, olmuş bitmiş yani. Tamam Fatih'e aşık olabilirsin ama iş işten geçmiş artık yani.
Fatih Bey de yorum mu yapıyor?
Burcu kalpli şeyler atıyor. Fatih onu beğeniyor. Başka bir şey yazıyor. Fatih'in elinde telefon.
Sosyal medyada herkes herkesin her şeyini beğeniyor.
Beğeniyor ama kalp ayrı bir şey. Yani kalp duygusallık. Gülücük atarsınız, bir şey atarsınız, emoji atarsınız. Ama bir insan bir insan neden kalp atsın?
Fatih'in eşi zaten tuhaf birisi böyle. Yani sürekli kahve fincanı resimleri paylaşan, mıç mıç, sanki mutluymuş havaları vermeye çalışan birisi. Ve biz hani ofis arkadaşlarımızla hani iş başarımızı kutlamak için resim paylaşınca kıskanan birisi. Ki Fatih'le biz resimle baş başa değiliz ki yani. Tüm herkes var, neyin kafasını açıkçası anlamıyorum bu Özden'i ben.
Zaten Fatih diyorum ya, elinde telefon. Ben ona o borç olayını söylediğimde bile mesela keza hiç ne kadar verdin diye bile sormadı. Hı hı tamam böyle.
Şu 40 çeyrek Yaşar Bey.
Evet evet orada. Sonradan da diyor ki aa sen söyleme. Sormadın ki. Sorsaydın elindeki o telefonu bir kenara bırakıp artık bir benim suratıma baksaydın değil mi?
Şimdi Özden Hanım, buraya iyi ki geldiniz, iyi ki başvurdunuz, iyi ki sizi tanıdık, iyi ki hikayenizi bizimle paylaştınız. O ayrı. Fakat buraya gelmeden de istediğiniz zaman siz eski eşiniz Fatih Bey'e ulaşamaz mıydınız?
Fatih ne zaman isterse bana ulaşır. Ben ona ulaşamam. Bu sevgililik döneminde de böyleydi. Biz ne zamanki tartışırız, ben hiçbir yerden onu silmem, engellemem. Benim kendi iradem var. Yazmak istemiyorsam yazmam, aramak istemiyorsam aramam. Fatih kendine dayanamayacağını bildiği için o zamanlarda mesela beni her yerden tek tek engellerdi. Üşenmez yani. Şimdi de yine aynısını yapmış. Bütün platformlardan engellemiş. Arkadaşlarımdan arıyorum. Onları da engelliyor benim olduğumu bildiği için. Hatta ne yaptım? Gururuma yenik düştüm. Ya iş yerine gidecektim ya telefon açacaktım. O Burcu Hanım'ı bile aradım. Rica ettim yani kibarca, öyle kaba şekilde konuşmadan. Fatih'e ben ulaşamıyorum. O kasadaki paralar benim de hakkım. Fatih'i arar mısın? Sen ulaşırsın. Zaten iletişim halindesinizdir. Telefonu suratıma kapattı.
Özden beni aradı, ağzına geleni söyledi. Neymiş efendim? Ben elinden kocasını almışım. Yani iş bitmiş gitmiş, boşanmışsın artık. Neyin derdindesin Özden?
Fatih Bey'e de ulaşamıyorsunuz.
Ulaşamıyorum. Tabii ki Burcu bu konuda bana yardımcı olmadı.
Fakat Fatih Bey'e biz ulaştık.
Ah,
Tamam mı Özden Hanım? Şimdi ben sizden müsaade rica edeceğim.
tabii.
Gidip bir Fatih Bey'i aramak istiyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Beni bekleyin, olur mu?
Tabii, ne demek. Teşekkür ederim.
Hemen geri döneceğim yanınıza.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ayrılıklarda eşler arasında mal paylaşımı ortak değil midir? Yani evlenirken iyi günde kötü günde diye yemin ediyoruz. Sonrasında anlaşmazlıklar başlıyor. Eşler duvara çarpıyor. Çarpılan duvar da yıkılıyor. Eşler de zarar görüyor. Şimdi ben bir Fatih Bey'i arayacağım. Bakalım tepkisi ne olacak? Bizimle nasıl konuşacak?
Alo.
Fatih Bey.
Buyurun benim. Siz kimsiniz?
Fatih Bey, hemen tanıtıyorum kendimi size. Ben Ahu Sungur. Show TV'de yayınlanan Bir Şansım Olsa programının sunucusuyum.
Pardon, anlayamadım. Kimsiniz? Hangi kanal?
Ben Ahu...